Zevk mi alıyorsunuz bundan?
Alıyorum canım. Bir sorun mu var?
Ne biçim insanlarsınız siz ya?
Bir saniye, bir saniye. Sen bir nerede olduğunun farkına var istersen. Burası benim evim. Benim kurallarım geçer, okey?
Siz böyle insanların zayıf noktalarından kendinize eğlence çıkartacak kadar zavallısınız.
Üf! Uğraşamam seninle. Ayrıca ben Emine'de zayıf bir nokta göremiyorum. Demek yüzme bilmiyorsun. Bence sen de tadını çıkar.
İyi misin?
Yüzme bilmiyor muydun yoksa? Ben bilmiyordum. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Yanlışlıkla oldu gerçekten.
Ekim! Ekim nereye gidiyorsun kızım?
Sen nereye gidiyorsun?
Konuşmuştuk Melisa. Niye yaptın bunu?
Eğlenmek için. Ne bakıyorsunuz be? Bitti parti. Çıkın evimden. Defolun. Çıkarın şunu da şuradan. Defolun. Hemen. Çık hemen çık.